Evren abi bu ses ne?
Belma geliyor. Hayır alamet değil oğlum. Kırpık. Bu senden üç ay önce alıp üstüne yattığın para. Al koçum hadi hakkını helal et. Geliyor mu?
Geliyor, evet. Koş. Sultanım. Ne oluyor burada ya? Of kafayı... Aa hale bak. Ay ne değişik bir şirket. İnsanlar kafayı mı yediniz? Ne oluyor? Ay.
Önüne baksana.
Ay pardon teyzeciğim, ne yaptık sanki ya?
Teyze mi? Nereden teyzen oluyormuşum ben senin? Zevzek.
Burada herkes bir değişik. Selin kızım sen zaten sirenlerin çalmasını niye şaşırıyorsun ki? Ay Allah'ım.
Ay. Kraliçe geliyorsa ki önceden ben geliyorum diye arıyorsa bu büyük bir felakettir sultanım.
Ay abartma ya.
Nasıl abartmayayım sultanım? Böyle kötü bir şeyler olacak ben hissediyorum. Böyle kötü enerjiler etrafta at koşturuyorlar.
Emin misin?
Adımın evren olduğu kadar eminim.
Tuğçe, nasıl gidiyor oğlumu Rüzgar'la kıskandırma projen?
Gayet iyi.
İyi, güzel fikir, iyi. Sen Rüzgar'la nişanlanacaksın, benim oğlum da seni çok kıskanacak. İyi fikir. Hatta ne yap biliyor musun? Sen direkt Rüzgar'la evlen. Evet. Belki bakarsın Bora, benim yakışıklı oğlum, seni çok kıskanır ve nikahına gelip beyaz atıyla seni kaçırır. Tuğçe, saçma. Saçma bütün bunlar. Sen böyle fantastik projeler peşindeyken Ada dediğimiz o kız ne yaptı biliyor musun? Elif'imin kalbini kazandı. Yetmiyormuş gibi şimdi de eve girdi.
<laughs> Adadan zarar gelmez. Ada bu operasyonda bize destek. De, destek de. Eve girdi derken <laughs> nasıl yani?
Evet, evet. Beynine kan gitmesine çok sevindim. Tuğçe.
Arkadaşlar, arkadaşlar. Herkes kaldığı yerden devam etsin. Bu böyle normal bir alçak uçuş, baskın. Tamam mı? Aynen devam. Hadi bakayım.
Evren.
Heh.
Abi ne oluyor? Herkes hortlak görmüş gibi.
Belma Hanım burada. Tuğçe Hanım'la birlikte odaya girdiler. Her an her şey olabilir.
Sen ciddisin.
Hı hı.
Allah Allah.
Tuğçe. Ah Tuğçe. Son şansım Tuğçe. Sen en iyisi bu akşam eve gel. Kendi gözlerinle gör. Bu arada lütfen öyle saçma sapan projeler değil, sonuç odaklı stratejik bir planla gel.
Tamam.
Tuğçe.
Barış. Sana barış amaçlı kahve getirdim. Affedersin biraz fazla üstüne geldim gerçekten.
Aklımı okudun.
Yani birbirimizi yeni tanıyoruz sonuçta. Buna akıl okumak da dahil. Hakkında bilmediğim bir sürü şey var sonuçta.
Neymiş onlar?
Neymiş onlar? Mesela daha önce kaç tane sevgilin oldu?
Ama ısrarla istediğimi vermiyorsunuz Tuğçe Hanım. Bu akşam bekliyorum her zamanki yerde.
Ya sana ne Rüzgar? Daha önce kaç tane sevgilim olduğu bilgisini ne yapacaksın? Yani bunu niye sorguluyorsun şu anda anlamış değilim.
Ya Tuğçe'cim sadece merak ettim. Daha önce aşık oldum mu olmadım?
Oldum, oldum. Daha önce aşık oldum. Yüz kere aşık oldum. Hepsinin ismini, soy ismini, okuduğu okulları bilmek ister misin? Bir liste yapayım mı sana?
Tuğçe niye bu kadar gerginsin ki? Alt üstü bir tane soru yani. Basit bir soru. Hı?
Rüzgar, bak bu yüzük çok yeni. Yerine alışmadı hiç. Fazla zorlama istersen.
Ne olur zorlarsan?
Ne mi olur? Aa!
Ah!
Rüzgar inanmıyorum. Ne yapıyorsun? Yandım ya.
Ya çok affedersin elimden düştü gerçekten. Yandın mı hayatım bakayım?
Of. Ya bırak bırak ben hallederim.
Affedersin.
İstemiyorum. Yandım tabii.
Ya çok affedersin gerçekten bak.
Bırak ben hallederim.
Özür dilerim.
Ne var ne istiyorsun? Kapattık dedim sana hesabı. Ne?
Nasıl buldun? Yani nereden öğrendin?
Ya bir sıkıntın olduğunu sezdim.
Beni takip ediyordun yani. Yanılmamışım.
Telefondaki mesajı görünce de Burhan'a ulaştım.
Sen benim telefonumu mu karıştırdın? Şifreyi nasıl çözdün? Ah! Rüzgar, inanmıyorum. Ne yapıyorsun? Yandım ya.
Ya çok affedersin, elimden düştü. Gerçekten yandın mı hayatım? Bakayım.
Of. Ya bırak bırak ben hallederim. İstemiyorum. Yandım tabii.
Ya çok affedersin gerçekten bak.
Bırak ben hallederim.
Saat yedide Beykoz sahile gel. Bunu neden yaptın?
E, bu şirkette benim de hissem var. Bora'nın yaptığı röportajlar riskli olmaya başlamıştı.
Sen de videoyu basına sızdırarak olan riski göstermeye çalıştın yani. Sen de bayağı riskli bir yol seçmişsin.
Ya ben olayların bu kadar büyüyeceğini tahmin edemedim ki.
Bu olaylar ortaya çıkarsa Bora'yla ortaklık mı ortaklık olmaz biliyorsun değil mi? Hı?
Şey, ortaya çıkacak mı?
Çıkmasın diye Burhan'a ulaştım. Susturdum.
Ha.
Gel buraya. Sen benim sevdiğim kadınsın. Benim sözlümsün. Merak etme, bu sır sonsuza kadar aramızda kalacak. Anlaştık.
Anlaştık.
Aşk kendi seçer, sen bilemezsin.